Stumble Guys oynuyoruz. En son karakter bu çıkmıştı yani. İ- İkinci bölümü geldi. Ee, az önce Matfut'un da birinci bölümü gelmişti. Şimdi dedim ikinci bölümünü getireyim dedim. Stumble Guys'ta da getireyim dedim. Çok beğenmişsiniz. Ben de getireyim dedim. Ben burada en getireyim dedim. Bir getirdim. Burada en çok sevdiğim benim futboldur. Ve hocayla ilgili bir şey çıktı. Yine ben değil. Ana oyun kaçtı. Aa, öleceğim. Arkadaşlar birazcık ee, kaçabiliyor. Şimdi birazcık dön şu taraflara. Anam. Buraya çukurmuş. Fake yedim. <laughs>
Telefonu alacak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oğlum.